Hepimiz belgesellerde arkeologlardan uzun zamandır ölü olan bir yaratığın kalıntılarını küçük bir fırçayla dikkatlice temizlediği görüntüleri görmüşüzdür. Soyu tükenmiş bir hayvanın kırılgan kalıntılarını bulmak bu alanda oldukça tipiktir. Bazense araştırmacılar ve turistler o kadar iyi korunmuş kalıntılar keşfeder ki bunlara neredeyse mucize diyebiliriz. Bugün size buzda donmuş 10 hayvanı göstereceğiz. Haydi başlayalım. Yuka mamut. Araştırmacılar geçmişte çok sayıda iyi korunmuş yünlü mamut kalıntıları bulmuş olsa da yuka mamutları bugüne kadar çok daha çarpıcı bir şekilde korunmuştur. Bu 1.8 metrelik yavru yünlü mamutun kalıntıları Ağustos 2010'da Sibirya'nın uzak bir bölgesi olan Yakutistan'da tesadüfen keşfedildi. Hayvan öldüğünde 6 ila 9 yaşındaydı ve iskeletinin yaklaşık 39 bin yaşında olduğu tahmin ediliyor. Araştırmacılar kalıntılar hayvanın kesilip açıldığına dair işaretler gösterdiğinden yukanın büyük olasılıkla insanlar tarafından öldürüldüğünü söylüyor. Bu yukaların insanlarla etkileşime girdiğine dair kanıt gösteren ilk yünlü mamut yapar. Hayvan aynı zamanda şimdiye kadar keşfedilen en iyi korunmuş yünlü mamut beynine sahiptir. Kıvrımlar ve kan damarları hala sağlamdır. Yuka o kadar iyi korunmuştur ki aslında bilim adamları bu türü yeniden klonlamak için DNA'sını kullanmayı ciddi ciddi tartışırlar. Araştırmacılar Jurassic Park'tan hiçbir şey öğrenmemiş herhalde. Geyik. Buzla korunmuş bir hayvan bulmak oldukça nadirdir. Ancak birbirleriyle etkileşime giren iki hayvanın o şekilde donması daha nadirdir. 2016 yılında Alaska'da birkaç yürüyüşçü tam olarak böyle bir şey buldu. 20 santim buzun altında birbirleriyle savaşan iki geyiğin çarpıcı bir görüntüsü vardı. Görünen o ki birbirlerine odaklandıkları için yaklaşan donu fark etmediler. Sonbaharda erkekler muhtemelen bölgesel anlaşmazlıklar nedeniyle ya da bir dişinin dikkatini çekmek için birbirlerine karşı daha agresif olma eğilimindedirler. Bir noktada bu ikisi boynuz boynuza girmeyi başarmış. Muhtemelen sıcaklıklar düştükçe donmadan önce soğuk suda boğuldular. Keşfedilmelerinden kısa bir süre sonra geyikler olağan dışı bulguyu sonsuza kadar korumak isteyen yerel meraklılar tarafından buzdan çıkarıldı. Balık. Suda yaşayan bir balık için buz hem bir nimet hem de bir lanet olabilir. Suyun üstünde oluşan buzlar ısıyı izole etmeye ve balıkların düşen sıcaklıklardan kurtulmasına yardımcı olur. Ancak her zaman bu kadar şanslı olmayabiliyorlar. 2014 yılında keskin bir doğu rüzgarı Norveç'teki Lovund adasının etrafında sıcaklıkların çok hızlı bir şekilde düşmesine yol açtı ve okyanusun bazı kısımlarını anında dondurdu. Ne yazık ki o sıralarda bir yırtıcıdan kaçmaya çalıştığı düşünülen büyük bir balık sürüsünün yaklaşan buzdan kaçma şansı yoktu ve oldukları yerde dondular. Buz tabakası o kadar kalındı ki insanların donmuş binlerce balığın bu şaşırtıcı görüntülerini görmek için üstünden yürüyebileceği kadar güvenliydi. Bu olay yerel ekosistem üzerinde büyük bir etkiye sahipti. Çünkü kuşlar herhangi bir yiyecek bulamadılar. Bu yüzden buz nihayet çözülene kadar gökler garip bir sessizliğe büründü. Bozkır bizonu.
Sibirya binlerce yıldır düzenli olarak habitatlık yapan dünyadaki en soğuk yerlerden biridir. Bu yüzden yuka mamutu gibi donmuş hayvanları bulmak için mükemmel bir yerdir. Yakın zamanda 2011 yılında bir keşif daha yapıldı. Modern bizonun atası bozkır bizonun mumyalanmış kalıntıları bulundu. Yana Indigirka Ovası'nda bir kabile tarafından keşfedilen bizonun beyni ve diğer organları neredeyse mükemmel bir şekilde korunmuş ve oldukça sağlamdı. Bu şimdiye kadar bulunan en eksiksiz bozkır bizonudur ve araştırmacıların 9000 yaşın üzerinde olmasına rağmen beynini, kalbini, sindirim sistemini ve kan damarlarını kapsamlı bir şekilde incelemesini sağlamıştır. Görünür bir yaralanma belirtisi yoktur. Karın çevresindeki yağ eksikliğinin nasıl öldüğüne dair bir ipucu olduğuna inanılmaktadır. Büyük olasılıkla o zamanlar bölgedeki çevrenin hızla değişmesinin bir sonucu olarak açlıktan ölmüştür. Selerikan midillisi. 1968'de Sibirya'daki Indigirka Nehri yüzeyinin yaklaşık 9 metre altında tünel kazan altın madencileri şaşırtıcı bir şey buldular. İki bacak ve tünelin çatısına yapışan bir midilli kuyruğu. Hayvanı kurtarmak için Petersburg Zooloji Enstitüsü'ndeki uzmanlar çağrıldı ve kafası hariç başarıyla kurtarıldı. Ceset günümüzde sadece Moğolistan'da bulunan bir Przewalski atına aitti ve şaşırtıcı bir şekilde bu at yaklaşık 35 bin yıl önce ölmüş gibi görünüyordu. Kalıntıların analiz edilince atların bugünküne nispeten benzer yaşadıkları görüldü. Midesi ot, saz ve odunsu bitkilerle doluydu. Karnı tok olduğu için hızlı bir şekilde öldüğüne inanılıyor. İçinde bulunduğu konum nasıl öldüğüne dair en büyük ipucunu sağlar. Dört bacağı düz bir şekilde uzatılmış ve arka bacakları aşağı doğru bakan at, kaçması imkansız olan bir bataklıkta sıkışıp kalmayı başarmış gibi görünüyor. Devam etmeden önce tamamlanması 5 saniye sürecek küçük bir meydan okumamız var. Bu videoyu beğenir, abone ol düğmesine basıp bildirimleri açarsanız 25 yıllık inanılmaz şans elde edeceksiniz. Deneyin, gerçekten işe yarıyor. Yünlü gergedan. Sibirya'da düşündüğünüzden daha çok şey oluyor. 2007 yılında Sibirya'da geri çekilen buz bir başka şaşırtıcı örneği ortaya çıkardı. Bu sefer bir yünlü gergedan kalıntıları bulundu. Yünlü gergedanlar bir zamanlar Avrasya'da dolaşan en yaygın büyük memelilerdi. Ancak yaklaşık 39 bin yıl önce yaşadıkları için iyi korunmuş bir iskeletlerini bulmak çok zordur. Kulima Nehri'nde yaklaşık 6 metre derinlikte bulunan bu dişi araştırmacılara bu yaratıkların yaşam biçimlerine dair birçok bilgi sundu. Bu vücudu analiz ederek yünlü gergedanların esas olarak tahıllardan oluşan bir diyete sahip olan otoburlar olduğunu belirleyebildiler. Kava gergedanı ile aynı boyuttaydılar ve soğuğa dayanmak için uzun gövdesi, kısa bacakları, düz bir ön boynuzu ve kürkü çok kalın bir cildi vardı. Oldukça ağırdı. Yaklaşık 1,5 tondu ve günümüz gergedanlarından çok daha kısa bir kuyruğu ve kulakları vardı.
Yünlü gergedanların neslinin tükenmesinin sebebinin kısmen normalden daha fazla kar yağdığında soğuğa uyum sağlayamamaları olduğu düşünülüyor. Onları karda daha derine iten ağırlıklarının yanı sıra kısa bacakları da kar yığınlarına kolayca sıkışıp kurtulamayacakları anlamına geliyordu. Muhtemelen bulunan gergedanın da sonu böyle olmuştu ve bu faktör türlerin nihai yok olmasına yol açtı. Su ayısı. Sıradaki hayvan donmuş geçirdiği süre nedeniyle değil, keşfinin bilimsel önemi nedeniyle listemize girdi. Su ayıları olarak da bilinen tardigratlar 1 milimetreden daha az büyüyen ve aşırı koşullarda yaşamını sürdürebilen küçük su canlılarıdır. Soğukta yaşamak için bedensel süreçlerini yavaşlatırlar. Hatta uzun süre tamamen kapatırlar. Bu onları soğuk koşullarda hayatta kalma konusunda benzersiz kılar. Bu hayvanlar 2014 yılında araştırmacıların rekor kırmasına yardımcı oldular. 1983 yılında Antarktika'daki bazı yosun bitkilerinden örnekler topladıktan sonra -20 santigrat derecede depolandıkları bir laboratuvara götürdüler. Bu sıcaklık dünyadaki hemen hemen her şeyi öldürmek için yeterli olurdu. Ancak 30 yıl sonra çözüldüler ve hayata geri getirildiler. Bir canlı ilk kez buz içinde bu kadar uzun bir süre sonra yaşamaya devam etmiştir. Hem bir yumurta hem de canlı bir hayvan hayata geri getirildi. Hayvan hiçbir deformasyon veya anormallik belirtisi olmaksızın başarılı bir şekilde 14 yumurta daha bıraktı ve yavruları yumurtadan çıktı. Bu canlılar bu kadar zorlu koşullara dayanacak şekilde evrimleşirken hayatta kalabildikleri gerçeği bilim adamlarının donma sıcaklıklarının canlı doku üzerindeki etkilerini anlamalarına yardımcı oldu ve soğukla başa çıkma yeteneğimizi geliştirmek için teknik geliştirmeye yardımcı olacak. Tilkiler. Buza yakalananlar sadece eski türler değil, zaman içinde sık sık donmuş olarak bulunan bir yaratık da tilki gibi görünüyor. Hiç kimse neden buza gömülmeye bu kadar eğilimli olduklarından tam olarak bilmiyor ama neredeyse tüm ani soğuklardan sonra donmuş tilkiler bulunuyor. Örneğin bu yıl Almanya'da bir Alman avcı Tuna Nehri içinde doğmuş bir tilki buldu. Onu terk etmek yerine tilkiyi nehirden çıkardı ve soğuk havanın tehlikelerine karşı ibret olsun diye otelin önünde sergiledi. Belki de bu durum tilkilerin zarif doğası ile ilgilidir. Gelecekte daha sıcak iklimlerde yaşamayı tercih etmek muhtemelen onların hayrına olur. Donmuş kaplan. Bu donmuş kaplan bir fotoğrafçı tarafından fark edildi. Hayvanı tam olarak böyle buldu. Bir buzulun kenarında duruyordu ve donmuştu. Adı bilinmeyen fotoğrafçı bölgedeki sıcaklıkların 2008 kışında 2 hafta boyunca 30 santigrat derecenin altına düştüğünü açıkladı. Bu kaplanın bulunduğu yer tam olarak bilinmiyor. Avrasya Mağarası Aslanı.
Bir kez daha Sibirya'nın permafrostuna geri dönelim. Bu sefer Yakutistan'a gideceğiz. Yerliler kalın bir buz alanını keşfettikten sonra insanların sadece fosillerden bildiği bir hayvan olan bir Avrasya mağara aslanı buldular. Dahası bunlardan iki tane buldular. Muhtemelen ikiz kardeşlerdi. 30 bin yıldan daha eski olmasına rağmen muhtemel bir şekilde korunmuşlardı. Yavruların bir haftadan daha kısa bir sürede öldüğüne inanılıyor. Muhtemelen inleri çöktü. Çünkü ezilmişlerdi. Bu tür neredeyse 121 santimetrelik bir omuz yüksekliğine sahipti ve gezegende yaşayan en büyük aslanlardan biriydi. Aynı bölgede dolaşan rengeyi, atlar ve yünlü mamutları avlarlardı. Bu türün neden soyu tükenmiş olduğu tam olarak bilinmiyor. Ancak en olası teoriler soğuyan ikliminin ve insan avcılığının bir sonucu olarak bölgedeki büyük etoburlar için azalan gıda kaynaklarını işaret ediyor. Bu yavrular permafrostta bulunan hayvanlar sergisine eklenmeden önce incelenmiş ve gelecek nesillerin görmesi için dondurulmaya devam edilmesine izin verilmiştir.